Merhaba, genel tasarımını bitirdik e, broşürümüzün. Şimdi e, yazılarına başlayalım. Şöyle bir layer paletime bakayım bir. E, galiba bütün, evet, bütün objeler burada duruyor. E, şöyle, şurada beyaz e, zemin koymamışım. Zaten orada beyaz zemin koymama gerek yoktu. Gri ve maviler zaten orayı kaplıyor. Diğerlerinde de beyaz zeminler her tarafı kaplamış. E, tabii ki de yani garanti olsun diye şuraya kocaman beyaz bir dikdörtgen de açabilirdik ama olsun. E, buraya da layer dördü de şöyle öğeler diyelim. E, ve e, bunu kilitleyelim. Bunu kilitledikten sonra da yeni bir layer açalım ve adına da şöyle metinler diyelim. Evet. Kullandığımız iki tane font var. Bir tanesi Arial Fat, bir tanesi Montserrat. Önce bir Arial Fat'lerden başlayalım. Şurada bir About Us yazıyor. Contact Us, Time to Travel. Önce şunlardan bir başlayalım yazmaya. Ee, puntomu biraz arttırayım daha iyi görebilmek için şöyle yetmiş altmış yapayım. Ee, lacivert zaten. Ne? Önce bir e, About, şöyle About Us yazalım. Ee, önce hepsini yazayım. Ondan sonra yerlerine yerleştiririm şurada görüyorken. Ee, ondan, ondan sonra Contact Us yazıyor. Contact Enter Us. Ee, ondan sonra bir kopya daha alıyorum şöyle. Şunu da seçili hale getireyim. Şöyle time to evet, travel yazıyor. Evet, ondan sonra şunu şöyle alalım. Yanlarına kopyalayalım. Our packages yazıyor. Evet, onu da bir halledelim. Our packages. Ee, Europe City yazıyor. City küçük harfle yazmış ama biz onu bir şöyle Europe e, City büyük harflerle yazalım. Burada tırnak içinde bir yazı var. Onu da halledelim. Şöyle Europe City'nin altında şurayı seçili hale getiriyorum. Tırnak açtım. C büyük harflerle E World. Evet, enter that uh, is both enter old and new. Evet, ünlem işareti var ve tırnak işareti var. Tamam. Ee, bu fontla Arial Fat'le bütün yazıları yazdık. Diğerleri zaten lorem ipsum gibi küçük metinler. Pekala. Şimdi bunu buraya yerleştirelim. About us, contact us şurada dursun. Şöyle onu hemen beyaz yapalım görebilmek için. Time to travel şurada dursun. Onu da beyaz yapalım. Ee, our packages yazıyor. Our packages. Packages aşağıdaymış. Onu da bir aşağıya alalım şöyle. Onu da bir beyaz yapalım. Ha, pardon. O da maviymiş. Şurada duruyor. Güzel. Ee, ondan sonra Europe City. Onu da şu tarafa alalım. Şöyle. Evet.
Ve ondan sonra şurada gri renkte. O da yüzde otuz gri olabilir. O da şöyle, evet, şu tarafta oraya alabiliriz. Şöyle şu tarafa alalım. Peki kendimiz e, tabii şöyle de yapabiliriz. Yani About Us yazıyor burada. About Us'tan şurada bir e, guide da işimizi kolaylaştırabilir. Öyle bir guide'la da işimizi kolaylaştıralım. Şimdi şu e, rehber çizgisinde şu guide'ın bir konumunu öğreneyim ben. O zaten e, pardon, artboard'da olmam lazım. Art, artboard birde olmam lazım ve sıfırdaymış. Şuradan birinci e, santime bir tane guide yerleştirebilirim. Oraya bir santime bir guide yerleştireyim. Ve metinden oradan hizalı olsunlar. E, Contact Us için de aynısını yapalım. E, şuradaki guide'ımın konumunu öğreniyorum. dokuz virgül yedi. bir santim daha eklersem on virgül yedi. Onu da şöyle alalım ve buraya da on virgül yedi yapalım. Şöyle aynı hizada olsunlar. E, time to travel ve şurada da bir yazımız var. O da bir santim olsun. Şurada bir ölçeyim boyutunu. on dokuz virgül yedi. Bir daha eklersem yirmi virgül yedi. Evet. Şuraya da şöyle yirmi virgül yedi santim bir tane guide ekleyebilirim. Güzel. Ee, Our packages. Burayı da halledelim. Ee, şurada ve şurada, şurada yok. Şuradakini halledelim. Our packages. Artboard ikideyim. Şu e, guide'ın konumunu öğreniyorum. sıfır. Evet, Artboard ikiye göre sıfırdaydı. O zaman bu şurada birde olacak. Şöyle Our packages. Bir de Europe City'de var. Şunun bir konumunu öğreniyorum. yirmi. Demek ki bir santim içeride yirmi bir. Peki, bunu da yerleştirdim. Tabii bu guide'lar bir süre sonra çok e, bir karmaşa, e, karmaşa sebep olurlar. Ben onlardan kurtulacağım işlerim bittikten sonra. Peki, şuradaki About Us, bunun puntosunu azaltalım şöyle. Çok da büyük olmasın. Büyük de e, çok güzel gözükmüyor çünkü. Şöyle kırk iki punto civarında bir şey olabilir. Evet, şöyle yerleştirelim. E, Contact Us, bir bakalım oraya. Şurada e, e, üçgenin içerisinde onu da bir kırk iki yapalım. Bakalım üçgenin içine sığacak mı? Evet, şöyle. Güzel. Onu da şöyle yine guide'e yerleştirebilirim. Ve şurada time to travel yazıyor. Onu da kırk iki yapalım. kırk sekiz yaptıktan sonra şöyle kırk iki yapalım. Evet. Ve onu da şuraya yerleştirelim. Şöyle durabilir. Tabii bunları da yukarıdan hizalayabiliriz. Bir seçeyim şöyle. Ondan sonra Align menüsünde üstte hizalayalım. Güzel. Hepsi aynı hizada olsunlar. Birer santim içeride ve aynı hizadalar. Our packages. Burada kırk iki yapalım. Şuradan kırk iki diyelim.
Onu da şöyle yerleştirelim. Ve Europe City yazıyor. Bunu da bir kırk iki yapalım şöyle. Ve onu da şöyle yukarıya şöyle yapalım. E, bunları da hizalayalım. Bunu seçtikten sonra Shift, Shift. Time zaten oradan hizalanacak. Oradan hizalamıştık. Üstten hizalayalım ve onlar. E, guide de çekebiliriz. Ama guide'ler biraz e, karıştırabilirler. O yüzden çok fazla guide çekmeyeceğim. Birer santim içerilere girdim. Ve ondan sonra yazılarımı yazdım. Şunu da kırk iki yapalım. Şuradaki griyi. Şöyle kırk iki. E, kırk ikide sığmadı. Onu biraz daha küçük yapalım. Belki yirmi dört daha iyi. O kadar da büyük olmasına gerek yok. Şöyle yerleştiririz ve merkezden hizalı yapalım onu da. Şöyle. Ee, bu tür durumlarda şu arkadaki beyazlığa da ihtiyacım olabilir e, şey yapabilmek için, hizalayabilmek için. Ee, arka plan, evet arka plandaydı. Onun bir e, kilidini açayım. Shift tuşuyla bastım, bir kere daha bastım ve ondan sonra align dedim. Güzel. Biraz daha büyütebilirim onu. Şöyle zaten merkezden büyüyecek. Peki otuz olsun ve arka planı tekrardan kilitledim ki oradaki beyazımız hareket etmesin. Evet. Biraz da aşağıda. Ne, çok önemli değil. Şurada metinlerim var. Bunlar zaten boş metin. Zaten bir metin kutusu açtığım an orayı zaten boş metinde dolduracağı için e, hemen şu rehber çizgilerini kilitleyeyim. E, şuraya şöyle bir boş metin açıyorum. Çok da önemli değil. E, orası zaten doldu. Soldan hizalıyorum. Puntomu küçültüyorum. Şöyle on bir olsun ve fontum da Montserrat'tı. Montserrat regular olabilir. Tekrardan doldurmak istiyorum. Çünkü metin kutusunu açtıktan sonra doldurdu ama küçüldü. Type menüsünden Fill with Placeholder Text dersem burayı da doldurabilirim. Peki. E, paragraflarımı görmek istiyorum. Sanki burada hiç paragraf yokmuş gibi. Type menüsünden Show Hidden Character dersem, evet. Burada paragrafım yok. Ee, yani bir nevi paragraf gibi elde edebilmek için şöyle şuradan, e, şuradan bir kere Enter'a basayım. Şurada da bir kere Enter'a basayım şöyle. Ee, ve şurayı şöyle biraz da açabilirim. Evet, aynen böyle. E, puntomu biraz küçültüyorum. on punto yapıyorum. Ve e, paragraflar arasındaki boşluğu açmak için de paragraf menüsünde paragraflar kendisinden önceki boşluk, şuradan biraz da şöyle boşluk bırakabilirim. Biraz daha okunaklı olur. Karakter aralarından da karakterlerin arasında şöyle birazcık açabilirim. Yerim var nasıl olsa. Evet. Şöyle burada metnimiz durabilir. Güzel. Evet. Çok önemli değil şurası. Ee, şimdi şurada e, simgelerim var. Simgelerim lacivert bir şekilde. E, onları bir getireyim. Onlar da File'dan Open diyorum. Ve tatil broşür klasörünün içerisinde ikonlar diye var. E, buradan kopyalayabilirim. Telefon simgesi varmış önce. Şu telefon simgesini alalım be. Edit, copy diyorum ve burada şurada gelelim şuraya.
E, edit. Hatta ben hepsini kopyalayayım şöyle. Edit'ten copy diyelim ve buraya edit'ten paste diyelim. Hepsi beraber gelsinler. Aynen böyle. Şöyle çok güzel. Böyle durabilir. Ee, bakalım bir. E, Contact Us'tan da hizalı olabilirler. Onları şöyle Contact Us'tan hiza, pardon, rehber çizgisine hizalayalım. Güzel. E, lacivertmiş. Lacivert yapalım. Grubunu bozmadan lacivert yapmak istiyorum. Beyaz okla seçersem zaten o olacak. Şu lacivertimizi verelim. Evet. Beyaz okla seçiyorum ve lacivert yaptım. Güzel. Aynen böyle. Ee, bakalım bir başka ne tür özellikler varmış? Hangi tür yazılar var? Telefon numarası, adres. Peki. Biz de onları bir yazalım şöyle bir. Yazı aracını alıyorum. Bir kere tıklıyorum. Montserrat Regular. Biraz daha büyütelim. Bu kaçmış? Bu da on yapmışız. O zaman bu da on olsun. Peki telefon numarası tel diyelim şöyle. İki nokta üst üste sıfır parantez içinde şöyle üç yüz on iki üç yüz seksen beş sıfır dokuz yirmi üç yapalım. Ee, bunlar e, aynı hizada olsunlar. Şöyle şuradan aynı hizada alalım. Bir kontrol D yapalım. Bir daha kontrol D yapalım. Mail adresi şöyle selcuk gmail nokta com yapalım. Telefon e, burası da linkte şöyle H T T P iki nokta üst üste slash slash w w w nokta selcukcik nokta com olsun ve konumda adres olarak da Halk Sokak on iki Taksim üç Kızılay slash Ankara. Evet. Bunlar. E tabi bunlar biraz ince oldu. Bunları yine Montserrat'ın içerisinde şöyle regular diyor. Orada semi bold'da yapabiliriz. Güzel. Oralarda durabilirler. Ee, şu kare kodu geçiyorum. Şurada Travel Company yazıyor. Ee, büyük harflerle ve beyaz puntoyla yazmışlar ama beyaz punto çok da e, gözükmemiş. Şöyle Travel Company diyelim. Evet. Ee, Montserrat. Bu da bold olsun şöyle. E, on punto. Bir karakter aralıklarına bakalım. Bunu bir auto diyelim. Ee, bakalım başka. Bu biraz aralıklar neden? Ee, şöyle biraz büyütelim bunu. Çok aralıklı geldi. Ee, şunu şuraya yerleştirelim. Evet, siyah daha güzel oldu. Ve aralıklarını da sıklaştıralım. Şuradan şöyle aralıkları sıkılaşsın. Güzel. Evet, aynen böyle. Böyle daha güzel oldu. Evet. Aşağıda bir company orada. Peki oraya da şuradaki e, Web sitesini alabiliriz. Beyaz. E, lacivert şöyle yerleştirelim. O zaten kendisi otomatik olarak oturur. Çok da hizalı olmasına gerek yok. Pekala. Şimdi Our Packages'ın altında mavi bir dikdörtgen var ve Package bir yazıyor. Onu yapalım. Yine şuradan hiza alalım. Şöyle mavi de buydu. Ee, şuraya büyük harflerle bakayım bir. Evet, büyük harflerle bir kere tıklıyorum ve büyük harfler package. Pardon. Şöyle büyük harflerle package gibi yazdım. Ee, beyaz olsun. Şöyle. Ee, bold olmasın. Yaklaşık semi bold gibi bir şey olabilir. Biraz da küçültelim. Şöyle on iki olsun. Ve onu da şöyle şuraya yerleştirelim. Güzel. Ee, biraz yukarıya alalım. üç tane gelecek çünkü. Ee, şuraya hemen şöyle bir metin kutusu açalım. Şöyle biraz daha büyük olabilir. Bir de o package bir, evet, gri'liye kadar geliyor zaten. Tamam. Hemen şuradan karakter, karakter ayarlarını bir auto yapalım. Puntosunu on yapalım. Ve semi-bold'dan regular'a geçirelim. O kadar koyu olmasına gerek yok. Pekala. Ondan sonra bunları şöyle Alt ve Shift tuşlarıyla bir de Kontrol D yaparsam kopyasını alacağım. Şunu da package iki yapalım. Şunu da package üç yapalım. Güzel. Böyle durabilir. Aralarını biraz daha açabiliriz ama çok problem değil. Maksat e, oradaki şeyleri görmek. Peki. Burayı hallettik. Quality Certificate yazıyor şurada. Evet, onu da bir halledelim. Peki e, ne yazmış? Hepsi büyük harfle yazmış. Peki. Şöyle bir kere tıklıyorum ve büyük harflerle quality, büyük harflerle Quality Enter Certificate yazdım. Ee, seçili hale getirdim. Şöyle biraz büyütelim. Bir de bold'unu bulalım. Şöyle bold olsun. Aralıklarına bir bakalım. Aralıkları e, şöyle daraltalım. Aralık, aralıklarını kalite sertifikası demiş. Şöyle şuraya da zaten boş metinde dolduracağımız için şuraya şöyle boş metin açabiliriz. Bunun özelliklerini alıyor. O yüzden e, bunları tekrardan bir düzelteceğiz. Auto diyelim. E, bold'lu regular yapalım ve puntosunu da on punto yapalım. Güzel. Orada bir e, quality sertifikası oldu. Şunu da biraz da aşağı alabiliriz. Evet, aynen böyle. Şimdi orada bir e, simgemiz var. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E, on kenarlı bir yıldızımız var. Bir onu halledelim. E, buradan e, star aracını aldım.
Çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yukarı oka bastım. Ve buraya da e, bir on gel. Şöyle shift tuşuna bassam. Tamam. Bu da yeterli. Pekala. Şimdi kenarları ve içleri yumuşamış. Bir de onu yapalım. E, Effect'ten, Stylize'dan Round Corners dersek e, hem e, dışarılar hem de içeriler yumuşayacak. Şöyle bir, evet, sıfır altı, şöyle sıfır, e, bundan daha küçüğünü kabul etmiyor galiba. Şöyle arttırsam. Peki o standart bir değer aldı galiba. Bunu okey diyebiliriz. Peki kenarları yuvarlak bir yıldız yaptık. Ee, içi boş kontürü var. İçini boşaltalım ve kontürünü lacivert yapalım ve stroke şöyle arttıralım. Güzel. İçinde bir tane çember var. İçine bir tane çember çizelim şöyle. Ve ondan sonra bu ikisini beraber seçtikten sonra merkezden merkezden hizalayalım. Şimdi altında küçük bir flama gibi bir şeklimiz var. Dikdörtgen aracıyla şuraya bir tane dikdörtgen çiziyorum. Hatta şunları da şöyle yukarıya alayım ki aynen böyle. Dikdörtgeni seçtim. Çemberi seç, bunu seçtim. Tekrardan tekrardan bir tıklayayım şöyle. Evet, tekrardan tık ve e, şunların da kontürünü biraz azaltayım. Bir punto olsun. Şimdi şuraya bir nokta koyacağım. Buraya bir nokta koyduktan sonra tam şuraya. Acaba koyabildim mi? Onu da bilmiyorum. Şöyle nesnemi seçeyim. Kalem artıyı alayım. Pardon, yanlış yaptım. Kalem artıyı aldıktan sonra tam şuraya bir nokta koyuyorum. Ve beyaz okla onu da yukarıya doğru yukarı hareket ettirelim. Güzel. Ee, galiba şu içi beyazla dolu. Şöyle. Pardon, yanlış yaptım. İçi beyazla dolu. Güzel. Şu şekilde Arrange'den Send Backward'la onun arkasında olması lazım. Bir kere daha Send Backward diyelim. Çok güzel. Arkaya gitti ve şunu da şöyle yukarıya doğru büyütelim. Evet, güzel. Burada bir sertifika simgemiz var. E, ortasında bir tane tik işareti var. Onu da bir halledelim. E, şimdi kaydedeyim ben bunu. E, şimdi sertifika o tik işaretini nasıl biz kendimiz de yapabiliriz ama size bir menü göstereceğim. O menüyü bir halledelim. E, File'dan Place diyorum ve File Place dedikten sonra internetten bulduğum bir tik işaretini, resmini buraya getirdim. Resim olduğunu piksellerinden anlıyoruz. Ben bunu vektöre çevirmek istiyorum. Ee, resimlerimizi vektöre çevirirken şöyle yapıyoruz. Burayı çok iyi dikkatle dinleyin. Resmimizi getiriyoruz. Embed diyoruz. Ve ondan sonra Windows'dan Image Trace menüsüne giriyoruz. Bu vektörele çevirecek. Şu anda resmim e, siyah beyaz olduğu için şurada mod kısmında Black and White'ı seçiyorum. Bakın pikselli. Şimdi Black and White ve buradan Trace dediğim zaman bir dikkat ederseniz eğer bakın vektöre dönüştüğünü görüyoruz. Eğer böyle net bir şekilde siyah beyaz resimleriniz varsa Image Trace ile onları bir kere de vektörel hale dönüştürebilirsiniz.
Embed dedik. Image Trace dedik Windows'dan. Ondan sonra Expand ve Object'ten de Ungroup dediğimiz zaman artık bunu kendi başına bulabiliriz. Buna da bir lacivert bir renk verelim. Ee, Shift tuşuna basarak küçültüyorum ve ondan sonra bunu da buraya götürüyorum. Evet, biraz daha zoomlayalım ve Shift tuşuyla şöyle. Hatta bunu seçtikten sonra Shift tuşuyla çemberi seçip bir kere daha tıklayıp merkez merkez yaparsam o tik işaretini orada merkezleyebilirim. Bunları da seçeyim ve gruplandırmadan acaba bunda yuvarlaklıkta versek olur mu? Bakalım yapabilecek miyiz? Effect Stylize'dan Round Corner diyorum. Şöyle bir, evet, çok da güzel. Evet, şöyle düşürsem, aa, evet, çok güzel oldu. Tamam. Böylece kenarlarını yuvarlak verebiliriz. Artık hepsi şu tik işaretine tekrardan ihtiyacım olabilir. O yüzden bir kopyasını alacağım. Hepsini seçiyorum ve Object'ten Group diyor. Çok güzel. Buradaki e, bu sertifika işaretini de hallettik. E, burada bir metin var. Hemen onu yapalım. Şuraya bir tane metin kutusu açsın. Hatta şundan da kopya alsam olur. Çok da önemli değil oradaki boş metin. Onu şöyle büyütelim. Şöyle burayı kaplasın. Ee, hatta şöyle bir kısmını da silelim. Bu kadar da çok olmasına gerek yok. Orada çok fazla bir metin yokmuş çünkü. Evet. Buradaki fazlalığı siliyorum. Şuradan birazcık daraltıyorum ve şuradan da şöyle daralttım. Pekala, başka neyimiz kaldı? Karelerimiz var. Transfer, otel, car diyor. Şu tik işaretini kullanacağız. Ee, hemen bir tane bir kare açıyorum. Şöyle shift tuşuna basarak e, içiyle dışı yer değiştirsin. Dışı lacivert olsun. Şöyle o laciverti kullanıyorduk. Kalınlığı da çok kalın olmasın. Çünkü küçük, sıfır virgül beş punto yapıyorum. Evet. Tik işaretimi de aldım. Shift tuşuyla beraber onu küçültüyorum. Ondan sonra buraya yerleştiriyorum. Şunların da kopyasını aşağıya alabilirim. Kontrol D ile. Orada da zaten e, transfer şöyle e, başka ne yazıyordu? Transfer car. Bir bakabileceğim. Transfer, ha, transfer otel car. Tamam. Image trace'i kapatabilirim. Şöyle transfer şöyle dursun. Bunu biraz bold yapabiliriz. Şöyle semi bold. Transfer şöyle. Evet, yine unuttum ne yazdığını. Otel car. Tamam. Şöyle otel diyelim. Otel. Ve şöyle şunu da aşağıya aldıktan sonra car yazabilirim. Evet. Kontrol S yapıyorum. Ee, Kontrol S yaptıktan sonra e, bütün yazılarım bitti. Şunları da artık silebilirim. Şunların bir e, Evet, bunları siliyorum. Ee, şunları bir gözlerini açıp şunları da artık silebilirim. Şunları da siliyorum. Şunlar da gitsinler. Artık baskıya hazırlayacağım. Şunlardan kurtulayım. Bu resme de artık ihtiyacım yok. Ha, şurada bir U S dolar, iki yüz dolar. Onu da bir halledelim. Şöyle metinlerde. Oraya bir tane çember açalım. Onu da mavi yapalım. Galiba içi böyleydi. Ee, şurada hizalansın. İçine de yazabilirim. İçine yazalım. Şöyle bir area type tool'la şöyle içine tıklayalım. Şöyle kenarına. Evet. Aynen öyle. Şuraya büyük harf U S D Enter iki yüz dolar diyelim. Pekala. Bunu da seçtikten sonra merkezden hizalayalım. Puntosunu birazcık arttıralım şöyle. Ee, area type'dan e, boşluğunu ayarlayacağız. Şuradan center diyorum. Aralıklarını bir sıkıştıralım şöyle karakterden. Aralıkları sıkışsın. Evet, iyice şöyle daha fazla sıkıştırmıyor. Ee, bakalım bir karakterden. Evet, daha da fazla. Ha, oldu. Şuradan kabul etti. Güzel. Böyle yapalım. Ee, beyaz renkliymiş. Onu da beyaz yapalım. Şimdi çemberimizi renklendirmeye geldi. Beyaz okla bir kere tıklarsam, ondan sonra içini mavi yaparsam da o rengi alacaktır. Çok güzel. Şuradan da type'dan da show hidden karakterle şu simgeleri şöyle bir kontrol edelim. Europe City'miz var. Yazı, tikler, şurada ve şurada yazılarımız var. Çok güzel. Londra burada. Ee, Time to Travel'da bir simge var. Onu da yapalım. Ee, şimdi böyle simgeleri bulabilmek için de orada bir uçak simgesi var. Ee, şöyle yapalım. Type'tan Glyphs paletine giriyorum ve orada font listesinden eğer şöyle bir Webdings'e geçerseniz orada bir uçak olması lazım şöyle. Bir bakalım. Aynı uçak değil ama Webdings'ten de e, aynen öyle şu uçağı kullanalım. Bunu uğraşmamak için Type'tan Create Outline diyorum hemen. Şekle dönüştürüyorum. Bakalım bir rengine. E, açık mavi. Tamam. Biz de açık mavi yapalım. Ve ondan sonra şöyle büyütelim. Bizim uçağımız da böyle olsun. Ve bunun da bir yansımasını alalım. Transform paletinden Flip Horizontal diyorum. Ve yansımasını aldım. Çember içindeymiş. Gerek yok çember içine koymamıza. Böyle daha güzel oldu. Pekala. Şöyle bir bakalım. Time to Travel uçağımız var. Yazımız özgürlük heykeli burada. Bunu da hallettik. About Us burada yazılarımız. Contact Us Simgelerimiz. Kare kod bulamadım. Şöyle, şöyle, şöyle. R packages böyle. Ee, ondan sonra simgelerimiz, e, yazılarımız. Peki, bu kadar yeterli. Ee, artık bundan sonra e, baskıyla ilgili işlemlerimizi yapacağız. Hemen şu guide'lardan bir kurtulalım. Şunlar bir saniye, bunlar bizim dikkatimizi dağıtacak çünkü. Tabii bunları ayrı bir layer'da da yapabilirdik. O da olurdu. O da ayrı bir şey. Rehber çizgilerimi şöyle kilitledim. Ee, broşür ölçüler, onları zaten silmiştim. Artık ihtiyacım yok. Çöp kutusuna atıyorum. Ee, arka planlar, oradaki beyazlar e, güzel, orada duruyorlar. Öğeler, kullandığım bütün öğeler orada duruyor. Ee, ve metinlerde, metinler ve şöyle diyelim metinler, şekiller. Aynen öyle. Artık bunları da kilitleyebilirim. Yeni bir layer açıyorum ve ondan sonra kesim, kırım diyorum ve büyük harflerle yap. Kesim, kırım diyorum. Ee, bir sonraki derste kesim ve kırım çizgilerimizi yerleştirerek e, bu uzun projeyi bitireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.